Allah seni bağışlamaz diyen adam, Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işittim şöyle buyuruyordu. İsrailoğullarında kendi aralarında kardeşlik bağı kurmuş iki kişi vardı. Bunlardan birisi günah işler, diğeri ibadetlerde müçtehit idi, çalışırdı. İbadetlerde uğraşan kişi diğerinin günah üzere gördüğü ve ona bu işten vazgeç derdi. Yine bir gün onu bir günah üzere gördü ve ona bu işten vazgeç dedi. Günah işleyen kişi de sen beni Rabbimle baş başa bırak, sen benim üzerime bir bekçi mi gönderildin dedi. İbadetlerle uğraşan kişi de Allah'a yemin ederim ki Allah seni bağışlamaz ya da Allah seni cennete girdirmez dedi. Derken ikisi de öldü ve her ikisi de alemlerin Rabbinin huzurunda bir araya geldiler. Allahu Teala ibadetlerde uğraşan kişiye sen beni biliyor muydun? Yoksa benim elimde bulunanlara güç yetiren birisi miydin diye sordu. Allahu Teala günah işleyen kişiye git rahmetim ile cennete gir dedi. Allahu Teala ibadetlerle uğraşan kişi içinde bunu cehenneme götürün dedi. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki o kişi bir kelime konuştu, dünyasını ve ahiretini azaba sürükledi.